Ve nesû hazzan mimma dukkiru bihi. Kendilerinin uyarıldığı, ikaz edildiği şeyleri, kendilerine yapılan ikazları da unuttular. Ve la tezalu tattali'u ala ha'inetin minhum illa qalilen minhum. Artık sen onlardan çok az bir kısmı istisna olmak üzere onlardan sadece hıyanet göreceksin. Sadece ahdi bozan, sözünde durmayan, vaadine hulfeden bir hainlik göreceksin. Fa'fu anhum, artık sen şimdi onları bağışla. Vasfah, onların kusurlarından geç. İnnallâhe yuhibbul muhsinin. Allah ihsan ile muamele edenleri sever, hiç şüphe yok. Evet, buradaki ayet-i kerimenin son cümlesi acaba Yahudilerden o istisna olan kısma mı gidiyor yoksa tamamına mı gidiyor? Müfessirler diyorlar ki tamamına gider ama bu geçici bir hükümdür. Artık sen şimdi onları bağışla, kusurlarından geç ama bunun böyle olmadığını biliyoruz. Ne zaman ki ahdi misakı bozdular, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicret buyurduğunda orada Yahudilerle ve Evs Hazreç'le yaptığı sözleşmeye aykırı hareket ettiler. İşte o zaman Cenab-ı Peygamber onların her biriyle tek tek savaştı ve en son buyurdu ki Hicaz bölgesinde iki din bir arada durmaz. Böyle buyurduğu için Hazreti Ömer radıyallahu anh kendi döneminde Medine civarında kalan az bir grup Yahudi kabilesini Şam toprağına sürmüştü. Bunlar oraya ne zaman geldiler? Daha evvel kısmen değinmiştik özetle. Birinci sürgünde mi gittiler? Milattan önce beş yüz seksen altı yılı Babilliler geldiler o toprağı Hazreti Süleyman'dan sonra şirke düşüp ikiye bölündü İsrailoğulları, Yahudileştiler. Sonra kuzeydeki İsrail devletini Asurlular, güneydeki Yahuda devletini de Babilliler mağlup ettiler ve İsrailoğullarını sürdüler. Asur ve Babil toprağına sürdüler. Onlar orada yaklaşık yetmiş sene kaldı. Asurluların sürgün ettiği İsrailoğulları başka kavimlere karıştılar, kayboldular. Güneyde kalan Yahuda iki kabile kalmıştı orada. Hazreti Süleyman liderliğinde sadece iki kabile kalmıştı. Efendim, onlar da Yehuda ve Levi kabilesiydi. Bunlar da Babilliler tarafından sürüldüler. Orada Babil'de yetmiş sene, yetmiş küsür sene kaldıktan sonra bu defa Perslilerle Babilliler arasında bir savaş oldu. Babilliler mağlup oldu. Persliler onlara geri dönme imkanı verdiler. Onlar tekrar Geri döndüler ama tamamı dönmedi. Bir kısmı kaldı orada. İşte bu Hicaz, Medine bölgesindeki, Yemen'deki Yahudiler bunların bakiyesi midir? Oraya gittiler. Yoksa milattan sonra yetmiş yılında bunlar Roma ile yeniden çatıştılar. Bu defa Roma bunları sürdü. Acaba oradan mı Hicaz bölgesine gittiler? Kesin bir bilgi yok. Ama Medine civarında üç tane büyük Yahudi kabilesi olduğunu biliyoruz. Beni Kureyza, Beni Nadir ve Beni Kaynuka. Bunların dışında da küçüklü büyüklü Yahudi kabileleri olduğunu tarihçiler söylüyor. Araplarla çok yakın yaşayan, bazen aynı coğrafyada, aynı toprakta yaşayan küçük Yahudi kabileleri olduğunu da söylüyorlar ama bu üç kabile çok büyük ve Medine'den biraz mesafeli bir yerde büyük büyük duvarlarla çevrili hisarlarda yaşıyorlar bunlar. Beni Kaynuka kuyumculukla iştigal ediyor. Efendim Beni Nadir ticaretle iştigal ediyor. Deri alıp satıyor dediklerine göre genellikle bu tür işleri yapıyorlar. Beni Kureyza da alışveriş, ticarette çok gelişmiş. Hatta onların bir çarşıları varmış. Kaynuka Çarşısı diye bir çarşıları varmış. Bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicretinden sonra o Medine Sözleşmesi'ne bir süre bağlı kaldılar. Fakat daha sonra rahat durmadılar. Her biri ahdını, misakını, sözleşmesini bozdu, hıyanet etti. Mesela bu kuyumculukla iştigal eden Kaynuka Çarşısı'nda bildiğiniz gibi bir sahabiye hanımın tesettürüne el attılar. Hatta kaynaklar diyor ki o hanımın arkasından, elbisesinin arkasından bir ipi çekip bir tezgaha bağladılar. Hanımın haberi yok. Yürüdükçe o ip çözüldü ve elbisesi arkadan açıldı. Mahrem yerleri göründü. Ona kahkahayla güldüler, alay ettiler. Orada bir sahabeden birisi vardı. Kılıcını çekti, bunu yapan Yahudinin kellesini uçurdu. Onlar da toplanıp orada onu şehit ettiler. Bunun üzerine Efendimiz hiç vakit kaybetmeden oraya bir savaş açtı. Hemen onları muhasara etti. Bir birkaç gün sürdü o muhasara. Sonra barış teklif ettiler. Efendimiz belli şartlarla bunları Hayber'e sürdü. Orada da rahat durmadılar. Orada da diğer Yahudi kabilelerini kışkırttılar. Özellikle Hendek Savaşı'ndan sonra Beni Kureyza'yı bunlar kışkırttılar. Efendimiz Hendek'ten sonra hemen Kureyza oğullarını bu defa muhasara etti. Onlarla biliyorsunuz Sa'd İbni Muaz radıyallahu anh hakemliğinde bir barış yaptılar. Bir hakemlik tayininde bulundular. O da o hükümleri onlara söyledi ki eli kılıç tutan bütün Yahudi erkekleri hisarların dışına çıkarılacak ve hepsi öldürülecek. Ve bunu uyguladılar. Eli kılıç tutan bütün Yahudileri hisarların dışına çıkardılar ve hepsinin boynunu vurdular. Bu aynı zamanda bizim mezhepler tarihi derslerinde bağlamı düştüğünde efendim haricilik olayı özelinde zikrettiğimiz bir hadisedir. Hariciler hakem olayına Hazreti Ali razı olunca dediler sen kafir oldun ey Ali, Allah'tan başka hakem yoktur, Allah'tan başka hüküm verecek yoktur. Sen müşrik oldun dediler, ayrıldılar. Hazreti Ali onlarla İbn Abbas Hazretlerini göndererek bir e, münazara yaptırdı. Bir kısmı yarıya yakını bu münazarada hakkı kabul ettiler ve geri döndüler. İşte İbn Abbas Hazretleri'nin orada getirdiği delillerden biri buydu. Biz Efendimiz döneminde de bu hakem tayinini yaptık. Kureyza oğulları Yahudileriyle böyle bir iş oldu diye. Evet, her birinin böyle bu Beni Kaynuka, Beni Kureyza, Beni Nadir, her birinin bir hıyaneti, ayet-i kerimede de gördük, yalancılığı var. Ve bunlar dediğim gibi Hazreti Ömer döneminde en son oradan tamamı sürüldü ve efendim Hicaz bölgesi bunlardan temizlendi.